Öncelikli olarak Aliefendi, İspatlı ve Kargıcak mahallelerimizde etkili olan yangınla alakalı kamuoyunu bilgilendirmek istiyoruz. Biliyorsunuz 18 Eylül 22.48 saatlerinde başlayan Aliefendi yangını öncelikle Aliefendi'nin meskun mahalline yakın bir noktada başladı. Ve devamında da değerli arkadaşlar İspatlı ve Kargıcak mahallelerimizde etkiledi. Kargıcak ve İspatlı mahallelerimizde yangının yayılmasına en önemli sebep rüzgarın hızıydı. Rüzgarın hızlı olması nedeniyle diğer iki mahallemizde yangından etkilendi. Ama Orman Genel Müdürlüğümüz, itfaiyelerimiz, TOMA'larımızın yaptığı çalışmalarla beraber de bu yangınlar şu anda söndürülmüş durumda. Hem İspatlı mahallemizde hem Aliefendi mahallemizde yangınlar tamamen söndürüldü. Kargıcak mahallemizde de soğutma çalışmalarımız devam ediyor değerli arkadaşlar. Yine bu bahsettiğim üç mahallemizde de zarar tespit çalışmalarımıza Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü, Defterdarlığımız ve Tarım Müdürlüğümüz koordinesinde çalışmalara bugün itibariyle başlamış bulunuyoruz. Bu yangında iki tane yapımı devam eden toplam 3 evimiz ve bir araç hasar görmüş durumda ilk tespitlerimize göre. Ama genel hayat şu anda normale dönmeye başladı bu mahallelerimizde ve köylerimizde. Dün akşam itibariyle 19.35 saatinde başlayan Yaylakonak ve Şıhlar mahallemizdeki yangında da söndürme çalışmalarımız an itibariyle devam ediyor halen. Bugün çalışmalarımıza birçok kurumdan, kuruluştan, özel sektörden destekle çok hızlı bir şekilde müdahale etmiş bulunuyoruz. Yaklaşık 800'e yakın personelimiz, 200'ün üstünde kara aracımız, 4'ü uçak olmak üzere 17 toplam hava aracımızla beraber yangınlara müdahale ettik. Ben bu yangınlarda emeği geçen tüm teşkilatlarımıza çok teşekkür ediyorum. Özel sektöre çok teşekkür ediyorum. Vatandaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Sosyal medya kanalıyla birbiriyle konuşarak, anlaşarak, yine kuryelerimizle beraber burada bölge halkına, yangından zarar gören vatandaşlarımıza her türlü desteği esirgemeyen vatandaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Devletimizin imkanları çok büyük. Bugün aynı anda havada 6 tane hava aracımızın yangına müdahale ettiğini gördüm değerli arkadaşlar. Bu devletimizin gücünü, kudretini ortaya koyan bir durumdu. Yine milletimizin gücünü de, kadir şinaslığını, birliğini, beraberliğini de bugün birçok sahnede beraber sizlerle beraber yaşadık. Halkımızın, vatandaşımızın, Alanya'nın insanının ne kadar birlik, beraberlik içerisinde olduğunu da hep beraber sizlerle beraber bu yangında da görmüş olduk. Seferberlik içerisinde yangında zarar gören vatandaşlarımızı sahiplenmek için herkes elinden gelen gayreti göstermiş durumda. Ben çalışmaların en kısa süre içerisinde sonuçlanacağını ümit ediyorum.
Bu vesileyle tekrar her iki yangında zarar gören vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Yine yangında büyük bir mücadele ortaya koyan, büyük bir seferberlik ortaya koyan, başta orman teşkilatımız olmak üzere itfaiye teşkilatlarımıza, Alanya Belediye'mize, Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı ekiplerine, özel sektörümüze, vatandaşlarımıza, emniyet ve jandarmamıza, şu anda 4 tane TOMA'mızda hem emniyet teşkilatımızın hem de jandarma teşkilatımızın 4 TOMA'sı da aktif olarak yangın söndürme faaliyetlerinde kullandık. Ben tüm emeği geçen kamu kurumlarımıza ve vatandaşlarıma çok teşekkür ediyorum. En kısa süre içerisinde yangının söndürülmesini ümit ediyoruz. Tesellimiz bu yangınlarda can kaybının olmaması. Bir tane vatandaşımızın burnu kanamadı, bir tane can kaybı yaşanmadı. Ev hasarı anlamında da meskun mahalle olmasına rağmen yangınlarımız çok az sayıda evimiz etkilendi. Bunlar da bizim tesellimiz oldu. Ben tekrar geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Sizlere de saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.